TFF 3. Lig 3. Grup lideri Fethiyespor 1-0 kazandığı Edirnespor maçından sonra pazar günü saat 13'te evinde oynayacağı Derincespor maçının hazırlıklarına devam ediyor. Lacivert beyazlı ekip seyircisi önünde oynayacağı bu mücadeleden galip gelerek ligin ilk devresine puan farkını aşarak girmek istiyor. Derincespor'la oynanılacak karşılaşma öncesi ilk yarının son maçına çıkacağız diyen Erdinç, mücadelenin zor olacağını söyleyen Onur ve iyi bir galibiyet serisi yakaladıklarını söyleyen Serhan şöyle konuştular.
Abi ilk yarının son maçı. 9 puanlık farkımızı inşallah biz yeneceğiz. Rakiplerimizin de kaybetmesini inşallah istiyoruz. Puan farkıyla ikinci yarıya girmek istiyoruz. Güzel maç olacak. Bütün taraftarları tribünlere bekliyoruz, doldursunlar. İnşallah biz de sahada gerekeni yapacağız. Galip geleceğiz. Hep beraber ilk yarıyı lider bir şekilde bitireceğiz.
Öncelikle zor bir maç bizi bekliyor. Rakibimiz de ciddi bir rakip. Bizim kalitemize yakın bir rakip. Güzel giden bir serimiz var. Geçen hafta önemli bir galibiyet aldık Edirne deplasmanda. Bu galibiyeti taçlandırmak için Derince maçını galibiyetle kapatıp devreye güzel bir şekilde girmek istiyoruz.
Maçtan önce iyi giden bir serimiz var. İki yakın rakibimizle puan farkını 9'a çıkardık. Son maçı kazanırsak bu farkı en azından koruyacağımıza, hatta üstüne biraz daha açacağımızı düşünüyorum ben. Bu hafta gene iyi hazırlandık. İç sahada oynuyoruz. Taraftarımızın desteğiyle son maçı da kazanıp devreye iyi girmek istiyoruz. İnşallah yolun sonu şampiyonluk olsun.